Bölümünden B kalan bx bölümünden bx kalan 2'dir. Bx polinomunun x eksi bölümünden kalan 1 olduğuna göre bx polinomunun x kare eksi 5x artı 6 ile bölümünden kalan aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bx'i ilk önce bir yazalım. Eşittir. X eksi 3 çarpı bx artı 1. Bx bu. Bx bu. Şimdi bx yazalım. X eksi 2 çarpı rx artı 2. Kalan 1 değildi. Burada 2'ydi. Burada 1'di. Kalan 1. Şimdi burada bx'in yerine bunu yazmamız gerekiyor. Bx'in denklemi tekrar oluşturalım. X eksi 3 x eksi 2 rx rx artı 1 olması gerekiyor. Evet, 1 burası. Artı 1. Buraya da artı 2 ekliyoruz. Şimdi burada tek tek bunları buraya dağıtıyoruz. Bunu buraya dağıttığımızda x eksi 3 artı 2 eşittir x eksi 1'i getiriyor bize. Burada x eksi 1 geliyor kalan olarak. Şimdi x eksi 3 çarpı x eksi 2 x eksi 2. Şimdi silelim şunu. X eksi 3 çarpı x eksi 2 artı x eksi 1 geliyor. Burada x'i şu kısmı çarpanlarına ayırıyoruz. 3'e 2 diye x 3'e eksi 2 x eksi 3'ü çarpı x eksi 2'yi burada sadeleştiriyoruz. Bunlar sadeleşiyor. Burası 1 geliyor. Burası gidiyor. Bunlar sadeleştikten sonra x eksi 1 kalıyor. Cevabımız da Ceyhan geliyor.